Evet değerli izleyenler, Öncü Fight Club gecesinde ikinci maçımıza doğru artık yavaş yavaş geçeceğiz. Bilal Abu Ali ve Ferhat Arslan karşı karşıya gelecekler. Orhan Hocam, çok güzel bir maçla başladık gecemize ve yine çok keyifli bir seksen altı kilogram karşılaşmasıyla devam ediyor olacağız.
Evet.
Bilal Abu Ali ve Ferhat Arslan arasında.
Evet. İkisi de çok iyi. Yakından tanıdığım, çok sevdiğim hem karakter hem spor çok güzel sporcular. Çok güzel maç yapacaklarına inanıyorum. Bu sene, e, bu gece birbirinden güzel maçlar var. Çok güzel bir seyir halinde olacağız.
Kesinlikle öyle hocam. Kesinlikle öyle.
Kickboks severleri bu maç için T V'lerden ayrıl, ekranlardan ayrılmamalarını istiyorum.
Biz de hiç vakit kaybetmeden ikinci maçımıza doğru geçiyoruz. Mikrofon Tarık Sayın'da. Bilal Abu Ali ve Ferhat Arslan arasındaki karşılaşmaya geçeceğiz değerli izleyenler. Gerçekten çok tecrübeli iki sporcunun karşılaşmasını izleyeceğiz. Bilal Abu Ali'nin kırk dördüncü Ferhat Arslan'ın otuz beşinci maçı kariyerindeki ve iki tecrübe karşı karşıya gelecek. Bakalım neler olacak. Merakla beklediğimiz maçlardan biri daha başlamak üzere.
Spor severler önce mavi köşede seksen sekiz kilogram ağırlığında, otuz sekiz yaşında, bir seksen beş boyunda, profesyonel kariyerinde kırk üç maç yaptı. otuz üç galibiyeti, on mağlubiyeti, on beş nakavtı var. Antrenörlüğünü efsanelerden Hasan Fahri Şen yapıyor. Hasan Fahri Şen Spor Kulübü'nde çalışıyor. Türkmenistanlı sporcu Bilal Abu Ali. Ve rakibi kırmızı köşede seksen altı kilogram ağırlığında, otuz dört yaşında, bir seksen boyunda, profesyonel kariyerinde otuz dört maç yaptı. yirmi altı galibiyet, sekiz mağlubiyet, on üç nakavtı var. Emircan Arslan çalıştırıyor. Kestel Belediyesi Spor Kulübü'nden ona Usammet diyorlar. Ağrılı sporcu Ferhat Arslan. Müsabakanın ring hakemi Sayın Hasan Canca yönetiyor maçı.
Evet değerli izleyenler, Hasan Canca yönetecek karşılaşmayı.
Fighters.
seksen altı kilogramda Bilal Abu Ali ve Ferhat Arslan arasında bir mücadele izleyeceğiz.
Tek, tek düz vuruyoruz. Tabii kuralları biliyoruz. Tamam. Başarılar diliyorum.
Hasan Canca da son talimatlarını verdi ve artık mücadelemizin başlaması için her şey hazır.
Evet. İki sporcuya da başarılar diliyorum.
Ee,
Güzel bir maç olacağına inanıyorum. Evet.
hocam zaten yakından tanıdığımız iki sporcu, Türkiye'de uzun zamandır organizasyonlarda maçlarını izlediğimiz, anlattığımız iki sporcu karşı karşıya geliyor.
Evet.
Siyah şortuyla Bilal Abu Ali, yeşil şortuyla Ferhat Arslan karşımızda ringde değerli izleyenler. Zaten şu ana kadar anlamışsınızdır ki Bursaspor renkleriyle sahaya çıkmış durumda kendisi. Çok büyük bir sır değil bu.
Ve bakalım neler olacak. BİLAL ABU ALİ bir seksen beş boyunda, Ferhat Arslan bir seksen sekiz, düzeltiyorum bir seksen boyunda resmi olarak. Ama fizik olarak hocam çok birbirine benzeyen iki sporcu var aslında. Karşı karşıya burada e, talihsiz bir bel altı darbe geldi.
Time stop. Time stop. Biraz çekelim. Bir zıpla, bir zıpla, bir zıpla, bir zıpla.
Henüz daha karşılaşmanın başlarında.
İyi misin? İyi misin? Bir daha zıpla.
Daha birbirlerini çözmeye çalışıyorlar.
Ellerini orada bir daha zıpla.
Hani tanısalar da
İyi misin? Time.
bakalım birazdan daha da güzel, biraz ısındıkları zaman daha güzel dövüşecekler.
Fight.
Evet, karşılaşma çok vakit kaybetmeden yeniden başladı. Bir low kick denemesi geldi Bilal'den. Şimdi yumrukları savuruyor burada Ferhat Arslan ama arada isabeti tam bulamadı.
Biraz heyecanlı Ferhat. Biraz sakin olması lazım.
Break. Take this.
Dizler geldi üst üste.
Stop.
Hasan Hoca ayırdı hemen sporcuları.
Take this. Take.
Tek diz gelmesi gerekiyor. Tezahüratlarda başladı İstanbul'da. Güngören Spor Kompleksinde. Ferhat Arslan biraz daha heyecanlı. Orhan Hocam'ın da bahsettiği gibi biraz sakinleşmesi lazım.
Evet.
Ama tabii daha fazla patlayıcı güce sahip. Güzel bir sol kroşe geldi. BİLAL ABU ALİ oldukça sakin bir şekilde devam ediyor karşılaşmaya.
Bilal'in tarzı da o. Hep sakindir. Ama iyi bir dövüşçüdür.
Temeli de çok sağlam hocam gerçekten.
Evet, evet. Gördüğün gibi şu anda üstünlüğü ele aldı.
Yani
Ferhat'ın biraz heyecanlı yenip daha dikkatli olması lazım.
Bilal'in maçlarında bunu çok net görme şansımız oluyor zaten hakikaten. Yani iyi bir teknik, sakin bir kafa yapısı.
Evet.
Ama zaman zaman işte rakiplerinin patlayıcı güçlerine karşı koymakta sıkıntı da yaşayabiliyor. Ee, bakalım bu maçta neler olacak. Maç uzadıkça aslında Bilal'in avantajı olacak diyebiliriz hocam sanki bu açıdan.
Evet. Sakin olan kazanacak gibi gözüküyor.
İlk roundun son dakikası içindeyiz.
Evet, biraz tutuk kaldılar ama ben ikinci roundda daha da hızlanacaklarına inanıyorum.
Tezahürat sesleri yükselmeye devam ediyor İstanbul'da. Güngören Spor Kompleksinde Öncü Fight Club gecesinde değerli izleyenler. Sol direk geldi BİLAL ABU ALİ'den.
Evet, biraz ayakları kullanmıyorlar. Bu kickboks maçı olduğunu unutuyorlar. Tekmeli yapsalar daha güzel olacak.
Hocam daha zaten birbirlerini tartma sürecini tam anlamıyla geride bırakamadılar iki sporcu da.
Yok. Artık onu aşmaları lazım çünkü birinci round bitmek üzere. Gördüğün gibi yani. Ha.
Bir tekme denemesi geldi.
Duydu beni. Duydu beni sanki. <laughs>
Bilal'den isabet yok. Şimdi vücudu ardından çeneye doğru çıktı. Güzel bir kombinasyon
Stop.
Evet, çok güzel.
BİLAL ABU ALİ'den.
Stop.
Güzel de yakaladı.
Fight.
Bu hata durdurmayı başardı ama Ferhat ve ilk roundun sonuna geldik.
Evet. Ama bence ilk roundda Bilal üstün. BİLAL ABU ALİ çünkü daha soğukkanlıydı. Daha net bu yumruklar attı. Bakalım ikinci roundda neler göreceğiz. Bekliyorum. Ferhat'tan bir patlama bekliyorum. Çünkü Ferhat daha böyle saldırgan dövüşçü bir arkadaşımız. Şu anda
İşte hocam ilk rounddan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Bahsettiğiniz gibi Ferhat biraz daha saldırgan ama biraz daha savruktu belki Bilal'e göre.
ama durdu işte. O heyecanını yenemedi.
Evet, burada da fazla değmemiş yumruklar Bilal'de. Biz sanki buradan değmiş gibi gözüktük.
Evet, tekrar görüntüler de ekranlarımıza yansıyor.
Evet, değerli bir hocamız var, Murat. Erdal Murat hocamız hastaymış. H M T Tuzla Spor Kulübü'nden. Ona da buradan geçmiş olsun diye, o da burada olacaktı bizlerle. Olamayacakmış. Rabbim şifa versin diyoruz.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Erdal Hoca'ya da. Köşeler ekranlarımızda değerli izleyenler, Hasan Fahri Şen tabii ki Bilal Abu Ali'nin antrenörü.
Fighter.
Ferhat Arslan'ın antrenörü ise Emircan Arslan.
Hocam gönder.
Şimdi ikinci rounda geçeceğiz.
Fight.
Bakalım maç biraz daha açılacak mı? İkinci roundla birlikte karşılıklı front kicklerle başladı. İkinci round. Şimdi Ferhat biraz daha rakibini sarsmaya doğru gidiyor yine roundun başlarında.
Evet.
Middle kick
Stop.
Evet.
Stop, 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 stop.
isabetli, tekmeyi yakaladı Bilal ve tutmaması lazım, aynen öyle.
Tutmaması lazım.
Tutmak. Daha uyarmayacağım. Ellerini sil. Fight.
Ringin ortasına devam ediyoruz kaldığımız noktadan. İlk boşluğu kim bulacak? İlk net darbeyi kim vuracak? Onu göreceğiz. Solu uzattı Bilal. Low kick, tekmeyi yine yakaladı Bilal ABU ALİ.
Stop. Geri geç. Son uyarıyorum. Daha bu ikinci. Daha uyarmayacağım seni. Ceza vereceğim. Gel. Fight. Son uyarı.
Son uyarı diyor hakem Hasan Canca. Bir kez daha rakibin tekmesini yakalarsa, Bilal tutarsa bir puan cezası gelecek. Henüz daha karşılaşmanın orta noktasına bile gelmedik. Spinning back fist'i denedi. Bilal uzak kaldı. High kick yine uzak kaldı. Middle kick denemesi Ferhat'tan, bloklamayı da başardı ardından da.
Oo. Sol. Sol çeneye güzel vurdu ama dediğim gibi Bilal yumuşak vuruyor. Biraz daha sert vurması lazım.
Ama en azından hocam biraz daha açılmaya başladı karşılaşma. Tempo artmaya başladı. Bel altı olmaya yakın bir darbeydi. Devam etti mücadele. Ferhat knockout'u istedi ama
Ferhat dıştan yumrukları savurarak vuruyor, değdiremiyor. İçten vurması lazım. Hep yumruklar dıştan dışarıda kalıyor. Çok dağınık.
şimdi sol direkle içeri girmek istedi ama ardından devamını yine getiremedi.
Break. Break.
İkinci roundun da son dakikası.
Tekmelerini daha fazla kullanma çabasında Ferhat Arslan.
Break. Break.
BİLAL ABU ALİ güzel bir sol kroşe. Rakibinin dengesini bozmayı başardı.
Fight.
Evet.
Saymadı Hasan Cancı ama bir düştü kalktı Ferhat Arslan. Bir anda o solu çıkardı, çeneye isabeti buldu. İkinci roundunun son bölümüne giriyoruz.
Ferhat'ın Ferhat'ın çalışması lazım. Bence puan olarak geride.
on saniye kaldı ikinci roundun sona ermesine.
Çok bekliyorlar.
Stop. Fight.
İkisinden daha güzel maç bekliyorum. Daha sert, daha hırslı.
Kesinlikle beklentimiz de oydu hocam ama
Evet. Şu anda hayal kırıklığındayım. Yani ikisinin de bundan çok daha iyi dövüşebileceklerine inanıyorum.
hocam açıkçası bence ikisi de biraz sanki ya kondisyon problemi yaşamaktan korkuyor gibiler.
Ya da sakatlıktan korkuyorlar.
Ya da belki de. Ama bu kadar tecrübeli, bu kadar maça çıkmış iki sporcunun ben sakatlıktan o kadar korkacağını düşünmüyorum açıkçası.
Yani başka bir türlü daha sert, daha yırtıcı, daha atak olmaları gerekiyor. Sonuçta bu profesyonel maç ve bu şu an belki de son roundda farklı şeyler göreceğiz. İnşallah benim e, hayal ettiklerim gerçekleşir.
Evet tabii BİLAL ABU ALİ artık otuz sekiz yaşında, Ferhat Arslan otuz dört yaşında. Belki de kondisyon problemi hocam dediğimiz gibi ama yani sizi de
Fighter.
Hocam lütfen, yani biz de elli yaşında ringe çıkmış bir abin olarak yani hala bizde de iş var yani biliyorsun.
gördük ringde yakın zamanda yani o yüzden. <laughs> Ama sizin maç üç round sürmedi zaten o yüzden.
Ama çenesi yarıldı biliyorsun.
E tabi.
on iki kişi attılar. Benim de biraz tekmelerim iyidir biliyorsunuz. Ayıptır söylemesi.
Tabi. <laughs>
<laughs> Evet, son roundumuz bakalım neler olacak şimdi.
Üçüncü round başladı değerli izleyenler. BİLAL ABU ALİ siyah, Ferhat Arslan yeşil şortuyla karşımızda, bir kez daha hatırlatalım. Low kickler. Hala çok da sert gelmiyor bu darbeler iki taraftan da.
Evet. Şu anda çok yani bir öyle bir kemik sesi, bir yumruk sesi gelmedi şu ana kadar, hissetmedim.
Yani bu maçtan beklentimiz de oydu aslında.
Evet, ben çok çünkü Ferhat'la öbür e, Bilal ile hepsini sağlam çocuklar bunlar yani sağlam dövüşçüler.
Bilal'in. Hocam bahsettiğiniz gibi yani Ferhat biraz dağınık. Geri giderken yakalandı ama ayağa kaydı.
Ayağa kaydı. Ayağa kaydı. Ayağa kaydı.
Break.
Üstüne gidiyordu rakibini Ferhat Arslan, bir anda yine kendini yerde buldu. Bunlar tabii knockdown değiller ama bir miktar mental olarak üstünlüğü yine Bilal'e veren pozisyonlar. Ayağa kaymış da olsa şimdi yalnız Bilal bu sefer yakalandı.
Oo.
High kick.
Tamam, yok bir şey. Kalk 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 kalk. Kalk.
Tekme bloklandı.
İtme yukarı.
İtmemesi lazım yukarı doğru Bilal'in.
Tamam. Fight, gel gel gel, tamam.
Sanki eline takıldı hani itmekten çok. Evet.
Ferhat Arslan baskıyı iyice arttırdı yalnız son rounda biraz daha
Değdiremedi. Değdirse güzel bir sağ, sağ direk çıkmıştı.
biraz daha güç saklamış son rounda gibi gözüküyor Ferhat Arslan.
Evet, kafasını kaldırıp rakibe bakması lazım. Rakibi görmeden vuruyor.
Henüz daha uzun bir süre var.
Yapma, yapma.
Bilal yine yalnız tekmeyi
Evet.
Bak tamam kalk.
tuttu.
Artık bir ihtar vermesi gerekiyor.
Kalk. Vurmadı ama sana. Bıraktı, gel. Gel gel gel.
Vurmadı bıraktı diyor Hasan Canca.
Fight, devam et. Tamam.
Ve devam edecek karşılaşma. Tabii bu kadar yakın geçen bir karşılaşmada iki sporcunun da net üstünlük kuramadığı bir karşılaşmada bir ceza almak çok şey değiştirebilir.
Evet, şu anda Ferhat işi topladı. Yani Ferhat ilk iki rounddan daha iyi şu anda.
Bir dakika kalmak üzere, artık son dakikaya doğru ilerliyoruz karşılaşmada.
Ama yetmez. Evet, Ferhat son roundda daha çok bastıran, daha çok vuran taraf bence.
Şimdi bir bel altı darbe itirazı var.
Bir zıpla, bir zıpla.
Karnına geldi diyor Bilal ama Hasan Canca süreyi durdurmaya karar verdi.
Bir daha zıpla. Bir daha zıpla.
Evet.
İyi misin?
Şu anda ekranlarda çok küçük bir kickboks severim var. İzzet Yıldız'ın kızı Derin. Ona da çok selam söylüyorum. Derin, iyi izle, sen de gelecekte iyi bir şampiyon olacaksın.
Devam ediyoruz kaldığımız yerden karşılaşmaya değerli izleyenler. Ferhat Arslan üçüncü roundda puanları da alan taraf gibi gözüküyor şu ana kadar. Bilal ABU ALİ sakin kalmaya devam ediyor mu? Çok darbe almış olabilir üçüncü roundda. Yine tuttu tekmeyi Bilal.
Gel, gel, gel.
<laughs>
Gel.
Ferhat Arslan'ın çok itiraz var ve haklı itirazlar bunlar.
Evet. Onu temin yapması lazımdı.
Bir puan da ceza.
Temin yapması lazımdı. Çünkü çok tutmaya başladı.
Devam ediyoruz. Son saniyeler artık karşılaşmada. Ferhat Arslan üstünlüğü ele almış durumda. Bakalım saydırabilecek mi?
Saydıracak kadar kuvvetli vurmuyorlar. Görüyor musun? Yani yorgunluk iyice gitti.
Son on saniye.
Stop. Stop. Fight. Stop.
Ve mücadelemiz sona eriyor. üç roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Şimdi hakemlerimizi zor bir iş bekliyor.
Evet, bence de öyle. Ben bile şu anda diyemiyorum. Normalde bunları bilirim. O ya da bu. Son roundda işler karıştı. Ortada hangisi kazansa kimsenin itiraz edeceğini zannetmiyorum. Bazı maçlar böyle olur çünkü.
Evet, karşılaşmadan görüntüler, son rounddan görüntüler ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Çok çok yakın bir karşılaşmaydı. Bilal'in son roundda aldığı puan cezası belki de belirleyici olacak burada. Ferhat Arslan'ın geri dönüşünü gördük.
Evet. Değerli spor severler, izlemiş olduğunuz bu güzel müsabaka bir round daha uzuyor. Ekstra rounda gidiyoruz.
Evet, ekstra rounda gidiyoruz değerli izleyenler.
Evet, güzel karar. Bravo. Hakemlerimizi tebrik ediyorum.
Ekstra round.
Gerçekten bir round daha uzaması gereken bir maç bu.
Yani.
Hocam zaten şöyle muhtemelen
Yani ben karar verememiştim. Sen de aynısını demiştin.
Ya abi buraya almayalım adamları.
kesinlikle öyle. Onu tam açıklayacak vaktimiz
Evet.
Sonuçlara izin veriyorum.
olmadı. Bir ve ikinci roundlar bence Bilal'in.
Hakemlerimizi tebrik ediyorum.
Kesinlikle.
Mükemmel bir karar. Hakikaten bu maçın bir round. Eğer gerekirse bir round daha. Niye? Üstünlük kuramadılar. Ben de karar veremedim. Siz de karar veremediniz farkındaysanız. O yüzden doğru karar inşallah şimdi bu maç daha da güzel hale gelecek.
Ya hocam bana kalırsa şöyle zaten bir ve ikinci roundlar Bilal'in, üçüncü round Ferhat'ın artı puan cezası ile birlikte iki iki eşitleniyor
Sonra Ferhat. Aynen öyle. Aynen öyle.
Hemen alayım.
aslında durum.
Bravo.
Şimdi son round, son üç dakika her şeyi
Ama avantaj sağlamadığı için vermedim. Avantaj sağlasa veririm.
Şimdi kim sert, kim
belirleyecek.
Tamam.
baskı, kim istekli, kim hırslıysa maçı o alacak.
Avantaj sağladığı zaman veririm yani.
Sıfırdan başlıyoruz.
Fighter!
Bu üç dakika müsabakanın galibini belirleyecek değerli izleyenler.
İçtiğin ağzında. Fight!
Evet, bravo. Alkışlamak lazım bu iki sporcuyu da.
Şimdi son round. Ekstra round değerli izleyenler. Bundan önceki üç roundu unutun. Bu roundun galibi maçın galibi olacak.
Evet. Aynen öyle.
Ve iki sporcu için de artık ellerinden gelen ne varsa ringe yansıtma vakti.
Evet. Şu anda Ferhat puanları topluyor. Alt tekme, üst tekme, orta tekmeleri, middle kickleri, low kickleri çok güzel şu anda. Aferin. Evet. Bunlar hep puan.
Ya Bilal çok sakin demiştik ama hocam bu sakinlik biraz pasiflik haline geldi.
Evet.
Şimdi üstüne gitti rakibinin.
Çok önemli değil. O Ferhat'ın geri geri kaçarken yediği darbelerden aldığı öyle sert gibi gözüküyor. Ama halbuki sert değil. Biraz da kayıyor.
Ayağı bu arada çok kaymaya başladı Ferhat'ın.
Evet, Ferhat alttan alttan yavaş yavaş tekmelerle bence puanları topluyor şu anda.
Son iki dakika ekstrada.
Ferhat, Ferhat biraz davransa alacak maçı. Ya da Bilal, ikisinde hangisi daha çok basarsa. Evet, şu anda ikisi de
Ya hala ortada hocam karşılaşma.
bence de. Ama bence Ferhat şu anda üç dört tekmeyle bence puan olarak öne geçti.
Evet, şu an bitse maç bence de Ferhat alır. Ama tabii
Break!
henüz daha bir dakika kırk saniye var. E tabii yoruldu iki sporcu, onu da söylemek lazım.
Oo, çok güzel.
Ferhat Arslan nefisi darbe kombinasyonun devamını da getirdi.
Bravo Ferhat. Evet. Ferhat işi bitirdi.
Break!
Bilal ABU ALİ ayakta kalmayı, sakin kalmayı başardı yalnız.
Eğer son bir buçuk dakikada Bilal'i bir şey yapamazsa Ferhat şu, şu hareketiyle maçı kazandı. Dediğim gibi isteyen, arzu eden o maçı alacak.
Tutma. Stop! Tutma, tutma.
Ekstra da artık tamamen o hocam. Tamamen istek. Tamamen artık yürekle dövüşmeniz gereken noktaya geliyorsunuz.
Evet.
Evet, Bilal'in durmaması lazım. Durması bence maçı kaybettirir ona.
Ya şu anda geride olduğunun kendi de farkında olmalı. Biraz risk alması gerektiğinin farkında olmalı.
Bence e, son dördüncü round olduğu için bunun farkında değil.
Bırak.
Yorgunluktan mı hocam diyorsunuz?
Hayır, köşeyi de duymuyor. Çünkü Hasan hocası ona bas diye bağırıyor. Bak görüyorsun. O hala bak yiyor. Evet. Bence şu anda roundun galibi Ferhat.
Ve maçın da galibi Ferhat olacak böyle giderse eğer ama otuz beş saniyemiz var.
Evet. Her şey.
Kickbox'ta çok uzun bir süre otuz beş saniye.
Evet, evet. Oo. Sol sağ.
Ferhat bir kez daha bir sağ kroşeyle geldi. Bilal karşılık verme çabasında ama ringin diğer ucuna kadar kovalasa da Ferhat
Evet.
Ayrıl ayrıl.
Arslan'ı
Stop.
Ferhat güzel yapıyor.
isabeti bulamadı.
Güzel yapıyor Ferhat çünkü yaklaştırıyor. Vurmasına izin vermez. Oo. Çok güzel bir ön tekmeydi. Vurdu Ferhat'tan. Çok güzel bir tekme attı.
Tam karın boşluğundan ön tekme isabeti.
Evet. Yani
Bilal son bir deneme ama
Elle.
son roundda bunlar gereksiz hareketler bence.
Atma yere kendini. Fight.
hocam yani anlık bir knockout'a ihtiyacı var, karşılıklı kroşeler.
Oo, bravo. Sol kroşe, sağ low kick mükemmel. Ve bence maçın galibi Ferhat. Ve hak etti.
Ekstradaki performansıyla birlikte Ferhat Arslan hakikaten galibiyeti bir adım daha yakın şu anda.
Bravo.
Hocam yani ilk roundlarda çok daha dağınık gözüküyordu ama son rounda geldiğimizde tam anlamıyla Ferhat Arslan kendini buldu diyebiliriz. Daha yakın kendisi.
Bak ne dedim? Son roundda isteyen kazanacak. Ferhat istedi. Bilal istemedi. Evet, burada güzel iki üç tane yakaladı. Yani evet.
Tabii tabii hocam, kesinlikle öyle. Zaten görüyoruz da. Ama daha çok isteyen taraf Ferhat Arslan. Bir de yani şimdi otuz sekiz yaşında dört round bu tempoda bu arenada dövüşmek hakikaten hiç kolay değil. Ama eğer bu arenaya çıkıyorsanız da bunu yapabiliyor olmanız lazım belki de.
Yani elli yaşında ben yapabiliyorsam otuz sekiz, otuz, yirmi beş bunların hiçbir önemi yok.
Evet, değerli spor severler, müthiş dört round izledik. Ekstra rounda gitti. Ekstra round'un kazananı önce siz görün istiyorum.
Hala maç teklifleri geliyor bana mesela.
iki bir skorla Ferhat Arslan.
Ben diyorum artık emekli oldum ama bir maç daha yapacağım.
K bir Teknik Kurul Başkanımız Sayın Cengiz Günaydın'a takdim ediyor plaketini.
Evet değerli izleyenler, Ferhat Arslan kazanmayı başardı karşılaşmayı.
Evet, alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı. Devam ediyoruz. Sayın Hüseyin Yamalı takdim aldı organizatörümüzden plaketini. Evet, iyi akşamlar diliyoruz. Sayın Ersin Sümer de takdim alıyor.